Mitingler, konferanslar serbestken teravih, sahur bunların yasaklanmasını nasıl buluyorsunuz?
Kesinlikle yanlış buluyoruz. Bir defa bu kongrelerin olması başlı başına bir yanlış. Kongrelere giden insanlarda virüs yok mu veya virüs olmama gibi bir şansı var mı? İlla ki yok.
Böyle bir saçmalık ben ilk defa görüyorum. Yok böyle bir saçmalıktır ha. Adam miting yapıyor, bir kongre yapıyor. 81 ilden araba, milletle araba getiriyorlar. Ama teravih namazına gittiği zaman yasak.
Neyini anlatayım? Anlatan hiçbir şey yok, yok. Yani her şey ortalıkta görülüyor. Her şey AK Parti'ye iyi, dolmuşçuya gelince yasak. Bakkala gelince yasak, lokantalar yasak, büyük AVM'lere serbest ama işte her şey ortada görülüyor yani.
Yasak yapıyorsak her şeye yasak yapmamız lazım. Mitinglere gelince yasak yok. Lime lime bilmem ne leba leba dolduruyor, ondan övünüyen bir lider tutup da diğer şeyleri yasaklamayacak. Yasaklar ülkesi yapmayacak.
Zaten mantıksızlık orada. Siz binlerce kişiyi bir kongre salonuna sokuyorsunuz. Virüs olmadığını iddia ediyorsunuz. Fakat camide sosyal mesafeyi ularak namaz kılınmasını yasaklıyorsunuz. Böyle bir durum var. Kesinlikle yanlış.
Mitingler, konferanslar serbestken teravih, sahur bunların yasaklanmasını nasıl buluyorsunuz?
Şimdi bu konuyla ilgili şöyle bir şey söylemek isterim. Kesinlikle yanlış buluyoruz. Bir defa bu kongrelerin olması başlı başına bir yanlış. Niye diyeceksiniz? Yani kongrelere giden insanlarda virüs yok mu veya virüs olmama gibi bir şansı var mı? İlla ki yok. Şöyle bir durum var. Tamamen siyasi amaçla yapılan bir şey. Tamamen siyasidir.
Cezalara geldiniz. Bakın dolmuşlar dolu. Her yer dolu. Pazar günü kapalıydı. Cumartesi günü hınca hınç millet iç içeydi. Sadece bir gün kapanma yani doğru bulmuyorum. Yakın zamanda milletvekillerinin çocuklarının düğünleri yanılmıyorsam düzeltin.
Hayır. Ya millet
Yine iç içeydi herkes. Orada bir ceza kesildi. Ben duymadım. Ama şimdi diğer tarafta küçük esnaflara ceza kesiliyor. Yani bir çelişki yok mu? Bir tezat değil mi bu? Yani saçma değil mi?
bir çelişki var.
Yani bir çelişki var. Bu ikilik yapılıyor gibi geliyor bana. Şimdi halka başka, öbür tarafa başka gibi geliyor. Yanlış mıyım? Doğru değil mi?
Ha, doğrusunuz, haklı.
Ya düğünlerde dünya kadar insanlar iç içeydi. Bayağı bir haksızlık görüyorum. Ben bir vatandaş olarak ben bunu gözlemliyorum. Ben de yapayım o zaman düğün. Doldurayım, yemekli iftar vereyim. Ramazan ayında kapalıyız değil mi? Yani iftar, sahur ve iftar kapalı.
Evet.
Ben de, bana da o zaman ceza kesilmesi. Ben de istiyorum iftar vermek. <laughs> O zaman bana yasak, bana yasak, öbür tarafa serbest. Yani bunu bir tek ben düşünmüyorum. Halkın çoğu düşünüyor. Görüştüğümüz, konuştuğumuz etraftaki insanlar da bunu düşünüyor. Bize yasak, öbür tarafa niye serbest?
Bence doğru değildir. Şimdi yasak yapıyorsak her şeye yasak yapmamız lazım. Mitinglere gelince yasak yok. Lime lime bilmem ne leba leba dolduruyor, ondan övünüyen bir lider tutup da diğer şeyleri yasaklamayacak. Yasaklar ülkesi yapmayacak. Ya da oluyorsa bütün herkese. Bak ben lokantacıydım. Lokantam iflas etti. Kapattım. Aşayım gelmişim şurada simit satıyorum.
Ya önlem alınması lazım. Ayrım yapılmadan önlem alınması lazım. Yani bu Sadece bir kişiye değil yani, bu hangi partiden olursa olsun veya hangi toplumdan olursa, hangi yurttan olursa olsun hepsinin yapması lazım yani. Maskeyi takacaksın, kongrede yapıyorsan araya mesafe koyacaksın. 10 kişilik mesafe koyacaksın, 5 kişilik mesafe koyacaksın, yapacaksın abi. Bu kadar basit bir şey yani. Sırf kendi çıkarın için mesafesiz 10 bin kişilik, 20 bin kişilik toplantılar. Gittikleri yeri zaten korona ettiler. <laughs> Her yer kıpkırmızı oldu yani. Partiler kongre yaptılar, bizi kapattılar. Maaş alamadık, ücretsizliğine ayrıldık.
Ramazan'ın da yaklaşmasıyla beraber Ramazan ayına özel birçok kısıtlamaların, yasakların olacağı söylendi. Mavi şehirlerde dahi kısıtlamaların Ramazan ayında uygulanacağını açıkladı yetkililer. Bu konuda düşünceleri nelerdir?
Şimdi birçok kongreler yapıldı, toplantılar yapıldı. Bunlarda yasak yokken Ramazan yaklaşmasına yakın yasaklar oldu. Bunda hata yapıyorlar. Hani neden onların yaptığı kongrede virüs yok da neden bizim Ramazan ayına yaklaşıp bu virüs, bu yasaklar geliyor, cezalar kesiliyor? Birçok masum insanlara hep boşu boşuna cezalar yazıldı.
Teravihlerin de yasaklanması veya işte namazların yasaklanması da sağlık açısından doğru. Zaten mantıksızlık orada. Siz binlerce kişiyi bir kongre salonuna sokuyorsunuz. Virüs olmadığını iddia ediyorsunuz. Fakat camide sosyal mesafeye uyularak kılınmasını yasaklıyorsunuz. Böyle bir durum var. Böyle bir durum. Söz konusu kesinlikle yanlış. Bir de şöyle bir şey var. Eskisi gibi ben şuna inanmıyorum. Eski bayramların olacağını, eski akrabalıkların, eski komşulukların. Zaten bu hastalık tamamen bu olayı bitirdi. İnsanların psikolojisini de bozdu. Bir yandan geçim sıkıntısı, bir yandan işsizlik, bir yandan sosyal psikolojik bozukluk toplumda. Bu ayrı bir konu zaten. Yani devletin bizim yanımızda olması gerekirken biraz daha üst seviyenin yanında. Zaten fakir iyice fakirleşti, garibanlaştı. Zengin iyice zenginleşti. Yani bu konuda çok şikayetçiyiz. Durum bundan ibaret. Ne söylenir yani bu durumda?
Kongrelerde serbest dediniz ya. Hani kongre Ramazan ayına denk gelmiş olsaydı yasak olur muydu? Öyle değil, öyle değil mi?
Hayır. Evet, haklısınız.
O zaman kongrenin bitmesi mi beklendi? Sadece Ramazan ayında kapanması bu pandeminin biraz daha aşağı seviyelere düşmesi anlamına mı geliyor? Ben öyle düşünmüyorum. Yani sadece hafta sonu kapanması.
Ramazan ayında kısıtlama koymaması lazım yani sosyal mesafeye dikkat edilmesi lazım ama kısıtlama koyulmaması lazım yani ya. Yani millet yani herkes de bayramlaşmalı, akrabalarına gidip gelmeli.
Abi keşke sadece Ramazan ayına ithafen yapmasalardı bunu, genel olarak yapsalardı. Yani madem hiç yapmadınız, Ramazan ayında da yapmasaydınız bari birlik beraberlik içinde geçseydi bu güzel ay. İşte Ramazan ayına özgü olarak yapmaları bence hoş değil. Birlik beraberlik açısından da hoş değil. Ramazan bitince yine eskisi gibi her şey olacak. Saçma sapan insanlar dışarıda gezecek, kongreler falan.
Geçen sene de teravih namazı kılamadık. Yani bu sene kılmayı istiyoruz. Ben bu yönetim sisteminden hiç memnun değilim abi. Yani gereğinin yapılmasını arz ederim.